Suriye'deki sivil ölümlerine dikkat çekmek ve terör örgütü Heyet Tahrir Şam'ın HTŞ bölgedeki faaliyetlerini protesto etmek amacıyla Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde bir eylem düzenlendi. Aralarında Ehli Beyt Kültür ve Dayanışma Vakfı, Alevi Değerleri Derneği, Alevi Kültür Dernekleri, Hacı Bektaş-ı Veli Anadolu Kültür Vakfı, Avrupa Arap Alevileri Federasyonu, Adana Alevi Platformu gibi birçok eylemciler HTŞ'nin her türlü zulüm, barbarlık ve zorbalığına son verilmeli çağrısında bulundu. Protesto gösterisi sırasında eylemciler Suriye'deki son gelişmeleri ve özellikle sivillere yönelik saldırıları kınayan pankartlar taşıdı. Eylemcilerin dile getirdiği başlıca talepler ve sloganlar şunlardı: Katil HTŞ, sivil ölümleri dursun, Suriye halkına özgürlük, HTŞ'nin zulüm, barbarlık ve zorbalığına son verilmeli. Göstericiler Suriye'de yaşanan insanlık dramına uluslararası toplumun daha fazla duyarlılık göstermesi gerektiğini vurguladılar. Özellikle HTŞ'nin bölgedeki kontrolü ele geçirmesiyle birlikte artan şiddet olayları ve sivil kayıpları protesto edildi.